Rölelerin seri bağlantısı nasıl yapılır? <clears throat> iki üç tane röleyi bir anda bağlamak için birinci rölenin açık kontağının çıkışı ile ikinci rölenin common'ı enerjilenir ve ikinci rölenin açık kontağı ile kontaktörün bobin bacağı enerjilenir. Röleler bu şekilde seri bağlanır. Hani örneğin hani burada bir e, endüstriyel röle var. iki yüz yirmi ile çalışıyor. A ikisine nötr verdim. Yine rölenin de A ikisine nötr verdim. Butona faz girdim. Fazın çıkışını sağ taraf stop, sağ taraf, sol taraf start. Start'a girdim. Start'ın çıkışını, pardon, start'ın girişinden bir faz alıp common'ı enerjiliyoruz. Start'ın çıkışından aldığımız faz ile açık kontağa giriş yapıyoruz. Açık kontaktan bir faz alıp yine A biri enerjiliyoruz. <clears throat> A birden de bu rölenin iki numaralı common ortak ucunu enerjiliyoruz. Yine A birine faz veriyoruz. Rölenin zaman rölesinin otuz saniyelik bir zaman rölesi. bir numaralı kapalı kontaktan da kontaktörün bobin bacağını enerjiliyoruz. Alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Kontaktörün A bir ve A iki uçlarını faz ve nötr olarak istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Eğer ki e, mesela şu an beş saniye ayarladım. beş saniye sonra duracak. Çalışacak ve beş saniye sonra duracak. Tekrar hani stop etmeniz lazım. Stop etmezseniz tekrar start yapmıyor. Çünkü e, hani rölenin amacı nedir? Bobini enerjilendikten sonra ayarlanan süre kadar çalışır ve motoru durdurur. Hani tekrar röleyi bobinini enerjilemeniz gerekiyor. Tekrar hani aktif hale getirmek için.